Arkadaşlar merhaba, Selçuklu Dedektör'den Mehmet ben. Soğuk bir hava şartımız var. Her yer sis ama biz yine müşterimizi kırmayıp teste geldik. Gelemeyen bir müşterimiz için test yapıyoruz. Yarın da inşallah Alanya'dan bir müşterimizi misafir edeceğiz. Arkadaşlar bu cihazla ilgili tanıtım videosu evet çekmeyi unuttuk mu? Evet unuttuk. Çünkü heyecanlandık. Güzel derinliklerden makinamız çekince heyecanlandık. Çekmeyi unuttuk, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar cihazımızın 38x45 kelebek şeklinde DD1 arama bobini var. Ayrımlı DD1 arama bobini var. Cihazımızın tamamını görüyorsunuz. Kamuflaj kaplı arkadaşlar. Yani bu cihazı bu şekilde böyle koyduğunuzda kolay kolay cihaz arazide kendini kamufle ediyor. Cihaz kendini kolay kolay göstermiyor arkadaşlar. Bu şekilde gördük. Şimdi bu cihazımızın arkadaşlar uzun giden bir gün vermeyeceğim. Çünkü bir günü tamamlamamış adam diyor ki sen diyor örnek veriyorum 30 gün dedin, 29 gün gitti. Arkadaşlar bu şekilde bunlara takılmayın. Yani tahmini olarak söylüyoruz. Yani bunun şimdi ben 6 saat kullanmışımdır, sen 7 saat kullanmışsındır, ondan götürmüştür. Yani bir şey diyemeyeceğim. Çok çok uzun giden bir batarya sistemine sahip. Akıllı bir batarya sistemine sahip. Akıllı bir şarj aletine sahip. Cihazın kullanması çok basit arkadaşlar. Bu cihazı kesinlikle söküp parçalamıyorsunuz. Arazide kurmak durumunda kalmıyorsunuz. Şuradaki iki mandalı kaldırdığınızda cihaz iç içe tamamen katlanıyor ve size verdiğimiz hediye sırt çantasının içerisine tek parça halinde girebiliyor. Arazide bununla uğraşmıyorsunuz. Arazide yansıtıcı, parlatıcı bir yüzeyi yok arkadaşlar. Tamamen araziye kamufle olabiliyor. Sadece düşük batarya led göstergemiz var. Şurada düşük batarya led göstergemiz var. Bu cihazın şarjı bittiğinde yanmaya başlıyor. Cihazı diyor ki kapatın, kullanmayın, şarja bağlayın. Şimdi arkadaşlar bu cihazın kullanımına gelelim. Şurada açma kapama çok fonksiyonlu bir düğmemiz var. Çıt diye düğmeyi açtıktan sonra son sese getirdik. Son ses taraftarı değilim. Zaten yaklaşık 8-9 gibi bu cihazın sesi gayet net duyulabilecek bir şekilde gelir. Bu sizin ne işinize yarar? Bu düğmeyi ne kadar kısarsanız cihazın sesi az gelir ve cihazın şarjı çok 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 uzun gider. Bunu belirtelim. Cihazı bu şekilde son sese verdik biz. Ortadaki düğmemiz sıfırda duruyor varsayalım. Bunu da arkadaşlar yavaş yavaş kaldırıyorsunuz. Can alıcı nokta budur. Başlığı 5 santim yere tutuyorsunuz. Yavaş yavaş açıyorsunuz. Bakın. Bu threshold sesi düzgün gelmiyor ise bir makinede. Bakın. Arı vızıltısı gibi geliyor. Bu sesi az bir şey geriye getirdiniz, kıstınız. Cihazınız şu an kullanmaya hazır ama bu düğmeyi çok hassas kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Cihazın püf noktası burası. Bunu bakın. Şu ses geldi.
Bu ses bu şekilde de kullanabilirsiniz. Derin olur makine ama tavsiye etmiyoruz. Tam kararlı çalışması için bu sesi yok edeceksiniz arkadaşlar. Milim milim hareketlerle yok edeceksiniz. En üstteki düğmemiz de ayrımdır. Yaklaşık 3 ile 4 arasında demiri silmeye başlar. Saat 12 yönünü tavsiye ediyoruz. Demiri kapadığı noktadır. Arkadaşlar tamamen kapatırsanız çelik türevi malzemeleri görmez ve size altını da görmez bu makina. Hiçbir şekilde bütün dedektörlerden için bahsediyorum. Arkadaşlar ayrımı fazla dedektörde açmayacaksınız. Püf noktası bu. Fazla açtığınızda aslında makine metali görüyor ama siz buradan çok kademeli olarak sildiğiniz için görmüyor. Buradan ayarı yaptık. Ben şuradan kapatayım bunu. Çünkü kameraya dönecek, ötecek. Şurada bir konnektör girişimiz var arkadaşlar. Başlık girişimiz var. Şarj girişimiz var. Şu da otomatik manuel toprak ayarımız. Otomatik toprak ayarında kullanmanızı üretici olarak tavsiye ediyoruz. Biz çok hassas bir şekilde ayarladık onu. Bu düğmeden çok hassas bir ayar yapamayabilirsiniz. Bu düğmeden hassas ayar yapamadığınızda ne olur arkadaşlar onu belirtelim. Makine küp içerisindeki malzemeleri ve bazı bu kalaylı bakır türevi, yani eskinin bakırlarını, bu Bizans, Roma, Yunan bunların bakırlarını göremez hale gelir makina. Bunları göremezse altını da göremez hale gelir. Makineyi buradan köreltmiş olursunuz. Otomatikte kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Eğer profesyonelseniz toprak balansını manuelde kullanmayı o şekilde deneyin arkadaşlar. Cihazımızın başlığı su geçirmez, ana ünitemiz su geçirir arkadaşlar. Çok cafcaflı bir cihaz değil. Yani cafcaflı derken diğer hani marka dediğiniz dedektörler gibi çok cafcaflı bir ürün değil ama şöyle söyleyeyim, hafif, şöyle görüntüsüne göre çok kaba gibi duruyor ama görüntüsüne göre hafif arkadaşlar. Arazide çok fazla sizi yormayacak bir dedektör yaptık. Başlığımız su geçirmiyor. Başlığına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Başlığını bir dedektörde önemli olan başlıktır. Bu başlığı yaz aylarında özellikle arabanın bagajına koyduğunuzda bagajdaki sıcaklık 150-200 derecelere kadar çıkar. Bu başlık yamulduğunda arkadaşlar hiçbir telafisi yok. Tamiri yok. Bu başlığın içini açtık. Şurada epoksisi var. Epoksiyi deldik. İnanın arkadaşlar şuradan epoksiyi delerken yapacağımız işlemde, onaracağımız işlemde bu başlık aslında çöp oluyor. Bakın çalışıyor. Tekrardan bu başlık onarılabilir. Başlık tamiri yapılabilir. Başlık tamiri kesinlikle mümkündür. Buradan konnektör kopmuştur. Mümkündür ama yaptıktan sonra, tamir olduktan sonra siz bu cihazdan bu performansı almanız %0'dır arkadaşlar. Niye? Başlık kayması dediğimiz, dedektör üreticileri bilir. Başlık kayması dediğimiz bir olay var. Bu olay gerçekleşti mi bu başlık çöp olur. Çöp olmaz. Kullanmaya devam edersin fakat derin çekmez, ayrım yapmaz, toprağa sinyal verir. Cihaz tamamen kaymış oluyor. Başlık tamamen kaymış oluyor, özür dilerim. Ana ünitede arkadaşlar Bir cihazda ben yıllardır söylüyorum. Pilli makineye karşıyım. Ben pilli makine kolay kolay satma taraftarı değildim. Bir seri çıkardık, verdik ve inanın rezil olduk. Sürekli abi bataryası çabuk bitiyor, bunu bataryaya dönüştürebilir miyiz? İşte şöyledir böyledir. Hangi pili kullanmalıyız? Güzel kardeşim, pilin sadece voltajı önemli değildir. Amperi de önemlidir. Çünkü bu cihazlar, başlıklar voltaj değil akım çekiyorlar. Bunlar ne kadar çok yüksek akım çekerse bu dedektörler o kadar derin olurlar. Bunu belirtelim. Ve bataryasından bahsedeyim. Bataryası oldukça güçlü. 15 günde bir şarja bağlamanız gerekiyor. 15-20 günde bir ya da maksimum bir ayda bir şarja bağlamanız gerekiyor bu cihazı. Değilse durduğu yerde bataryası ölür arkadaşlar. Kesinlikle öyle BİM'den, A101'den, Şok'tan kalem pil alıp da uğraşacağınız bir dedektör değil. Her şeyi içerisinde arkadaşlar. Böyle yok kabloyla onu bağla bunu bağla olayı yok. Cihazımız tamamen kullanımı çok basit ve portatif. Oldukça üşüdüm, fazla videoyu şey yapmayacağım, uzatmayacağım. Dedektör arkadaşlar piyasaya göre oldukça ucuz. Tamam, kimsenin yani cebindeki parayı bilemeyiz, hani şey durumunu bilemeyiz ama ucuz, yani piyasanın durumuna göre çok ucuz bir makine. Soğukta sıcakta her türlü çalışabilecek. Yani cihazı çalıştırdınız, 10 saatten fazla çalıştırmayın. Yok kardeşim. Hiç durmadan günlerce bu cihazda arama yapabilirsin. Hatta lejyoner kullanıcılarına buradan bir tavsiyede bulunalım. Cihazınız bir dakika boşta çalıştıktan sonra ayarlarınızı tekrardan güncelleyin arkadaşlar. İçerisindeki komponentler tamamen ısındıktan sonra cihazınız full performans ile çalışacaktır. Araba mı bu kardeşim, motorunu ısıtalım diyeceksiniz. Arkadaşlar elektroniğin de böyle bir yanı var. Bu cihazdan tam performans almak isteyen arkadaşlarımıza sadece bir tavsiyedir. Direkt açıp da direkt de arayabilirsiniz. Yani cihazı ısıtmadan da devam edebilirsiniz. Ben sadece püf noktalarını söylemek istedim. Ve cihazı açtınız arkadaşlar. Şöyle açtınız. Başlık bağlı. Cihazdan arı vızıltısı gibi bir ses geliyor. Başlık bana yaklaştığı için metal algılaması yaptı. Bir cihazdan threshold sesi gelmiyorsa, bir cihazdan bu şekilde bir threshold sesi gelmiyorsa o cihazı şöyle alıyorsun kardeşim. Yere vuruyorsun, kırıyorsun. O cihazda bir bok bulamazsın. Kimse kusura bakmasın. Bu threshold sesi düzgün gelecek ki toprağın altındaki sinyali kırmadan sana yanıtlayabilsin. Arkadaşlar bizi anlayanlar anladı, anlamayanlar gezinmeye avare avare pilli oyuncaklarla gezinmeye devam etsinler. O dünya markası deyip de çok çok övdükleri cihazlarıyla gezmeye devam etsinler. İnşallah bulurlar. Bulurlar. Yani gezsinler bakalım, bulurlar. Burada böyle gerçek arazi şartlarında, şöyle gerçek arazi şartlarında, gerçek toprakta gel bu cihazı göstermesen ondan sonra abi aldım çok güzel cihaz. Nereden biliyorsun? Abi dünya markasıymış. Dünya markası seni kurtarır kardeşim. Sen Bu şekilde bu kafa yapısıyla devam et, bulursun. Videoyu sonlandıracağım. Tanıtımını da böylelikle yapmış olduk. Zaten cihazın kullanımı çok basit arkadaşlar. Hemen sizler de geldiğinizde burada kısaca size eğitim veriyoruz. Cihazı kullandırtıyoruz. Cihazı kullanmadan kolay kolay vermiyoruz kardeşim. Ha şöyle gelemezseniz ki size burada test yapıyorum. Sizin isminize hitaben test yapıyorum. Testi kabul edip burada bizi arıyorsunuz. Ya testte kafamıza şöyle bir şey takıldı. Şu takıldı, bu takıldı, işte şurada da bir dene. Şu toprağa bir git, şuradaki kayaya bir tut bakalım falan filan gibi isteklerinizi de cevaplayıp video çekiyoruz. Sonra tamam biz onayladık siparişimizi dediğinizde gönderiyoruz. Yani tamamen dünyada, Türkiye'de değil dünyada en garantili satışı yapan firma biziz arkadaşlar. Diğer arkadaşlara bir lafım yok. Dünya markalarıyla takılmaya devam etsinler. Bulurlar. Yani şöyle bir küpü 20 santimlerde falan çekiyor. Öbürleri 20-25'lerde falan görüyor. Onu belirtelim. Arkadaşlar biz buradayız. Testi açığız. Kafanıza takılan bir şey olursa öbür arkadaşımızın da zaten şeyini videoda cevabını hani beklediği cevabı da vermiş olduk. Şimdi şuradan bahsedelim. Arkadaşlar bu malzemeler şöyle hemen kısaca şunu da şey yapayım. Bu malzemeler tamamen şuraya koyduğunuzda yani buradan değen, sürten, yani bu tamamen içeriye giriyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Hatta çıkaramadık. Neyse biz onu çıkarırız bir şekilde. Yani tamamen içeride duruyor. Yani bu malzemelerin tamamı içeride duruyor. Mesela 9 santimlik bir kapağımız vardı. Şöyle koyuyoruz. Tamamen içeride duruyor. Çek. Yani kimse hani bir şey yapmasın ya. Hani zaten zor bin bir emek yaptık biz burayı. Kimse bir bahane aramasın yani. Başka da dediğim gibi mesela şunu şöyle. Yani hepsi oyukta. Yani toprak var. Bak toprak var. Yani kimse bir şey aramasın. Ha, arayacak olan da gelsin. Zaten denemeden satışını yapmıyorum bu cihazın. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olun. Pulse dedektörümüz üzerinde güncelleme yapılıyor. Yakın vakitte satışına başlayacağız. Pulse'imizin güncellemesini yapıyoruz. Yakın vakitte şok fiyatla, yani bugün çok komik bir rakamla satışa vereceğim ben o cihazı. Beklemede kalın Pulse sistem dedektörümüzün. Yeniden videolarını yenileriz. Sıkıntı yok. Performans olarak aynı zaten. Görselliğini falan değiştiriyoruz. Görüntüleme özelliği ekledik. Lisans koduyla birlikte, yani görüntülemede kullanacağınız, programda kullanacağınız lisans kodu ile birlikte size öyle bir rakam vereceğim ki, yani gözü kapalı cihaz işe yarasın ya da yaramasın gönder alıyoruz diyeceksiniz. Çünkü öyle bir rakam vereceğim. Rekabet öyle yapılmaz, böyle yapılır, göreceksiniz. Onu da belirtelim. Kanalıma abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.